Bayrak teslim ekibi. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Sayın Valim, şehitlerimizin kanından rengini alan, ulusumuzun sembolü olan, büyük bir gurur ve onurla taşıdığımız şanlı ay yıldızlı bayrağı öpüyor ve teslim ediyor.
Ben de şanlı al bayrağımızı öpüyor ve teslim alıyorum. Tamam, geçebilirsiniz.
Geçip mavi göz dalar gider uzaklara. Sarı saçlarını dağıtır Amanoslardan esen rüzgar. Selamdır ataya bu kutsanmış topraklar. Sessizce girer beyaz tren. Mavi gözleri hüzünlendi atamın. Kalbine koydu ellerini. Ah, yer gök şehitler yürüdü. Bu sevinç gözyaşlarıydı.
Yanlış.
Bırak yere. Sol. Yavaş. Sol.
Aziz! Şehitler!
Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Osmaniye'mizi teşriflerinin 100. yılını kutluyor. Başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını ve aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.